Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty Mobile'de yeni gelen ikinci silah Arbalet'in nasıl alındığını ve oynanışını size göstereceğim. Öncelikle ben kendisini bir göstereyim. Silahımızın tipi bu şekilde arkadaşlar. Hasarımız 80, isabetimiz 48, aralık 66, atış hızı 26, mobilite 93 ve kontrolümüz 38'miş. Bu arada hiç aparat takılı yok şu an. Takılı değil yani. Takılı yok niye? <laughs> Nasıl almak isteyenler için arkadaşlar sezonuna giriyorsunuz etkinliklerde. Burada atış talimi var. Atış talimi görevlerini yapacağız. Şimdi hemen ben hızlı bir şekilde göstereyim. Çok oyunculu maçlarda 5 kez alevli atmaca operatör becerisini kullan diyor. Kolay ama bilmeyenler için hemen göstereyim. Alevli atmaca dediği şey bu arkadaşlar, operatör becerisi. Bunu kullanarak 5 kez kullanmanız lazım. Yanlış yere girdim ya. 5 kez kullanmanız lazım. Bu kadar basit. Çok oyunculu maçlarda alevli atmaca operatör becerisiyle 5 düşman öldür. Bu da kolay. Gene aynı operatör becerisini kullanarak 5 kişi öldüreceksiniz. Çok oyunculu maçlarda 5 kez bir atış bir düşman madalyası kazan. Bunu sniper'la yapmanız lazım arkadaşlar. Ya taarruza falan da işte deagle'dır megle'dır kafadan vurunca tek atıyorsunuz da. Hani sniper'la daha kolay sonuçta. Sniper'la yaparsınız, çok basit bir görev. Herhangi bir modda tabanca ile 15 düşman öldür. Baya kolay bir görev. Bir tane tabanca alıyorsunuz. İstediğiniz aparatı takın kullanın abi, çok kolay. Herhangi bir modda pompalı tüfekler ile 15 düşman öldür. Aparat önemi yok ya da herhangi bir pompalı tüfeğin önemi yok. Sadece bir pompalı tüfek seçiyorsunuz. İster hiç aparat takmayın, ister bütün aparatlarını takın, size kalmış. 5 aparat takılı herhangi bir pompalı tüfek ile 25 düşman öldür. Bir pompalı tüfek seçiyorsunuz. 5 tane aparat takıyorsunuz kendi istediğiniz, sonra da 25 düşman öldürüyorsunuz. Bu da kolay bir görev. Dayanıklık avantajı kuşanarak 5 çok oyunculu maçı kazan diyor. Dayanıklık avantajını gene de göstereyim ben. Yeşilli arkadaşlar dayanıklık avantajı aramayın diye göstereyim ben size. Bunu kuşanarak kuşandığınız setle oyunu kazanmanız lazım. Bu kadar basit bu görevde. 5 kere yapmanız lazım bunun aynısını. Hızlı bir şekilde geçtim. Bu arada eğer yapamadığınız ya da anlamadığınız bir görev varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi gelelim oynanışına. Ben bir el denedim arkadaşlar ve yani biraz zor. Tek atıyor. Tek atıyor. Bence bayağı iş yapıyor. Ama ve lakin yani tutturması zor. Özellikle botlara tutturmak çok zor. Biliyorsunuz ki botlar bayağı böyle dans ediyor falan. Ya niye başlamış yere sokuyorsun ki beni ya? Tekimi atarım. Bunu da öldürdüm. Bir şey söyleyeceğim. Abi tutturmak zor işte ya. Ya buna biraz alışmanız lazım. Tutturmaya başladığınız an zaten oyun bitmiştir yani. Ana, o nasıl ölmedi?
O beni görmedi mi? Yoksa ben geri gelecek sandım diye bekliyordum da. Şahsen ben sevdim ama biraz kullanılması, yani biraz kullanıp elinizin alışması lazım. Bu arada kurşun biraz geç gidiyor. Daha doğrusu ok. Bunun için mermi yayılması falan filanları var. Abi ıskaladık ya. İşte şimdi çok büyük sıkıntıya girdik. Koş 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 koş. Aslında öldüğümü üzülmüyorum. <laughs> Çünkü kurşun bitmişti zaten. Şunu basalım. Bir de taretiniz eksikti. Ben gidiyorum. Allah. Öldün mü sen? Ölmemiş, bir dakika. Ama bir yerinde dur be. Bakayım çıkacak mı? Çık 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 oradan. Ya abi ben seninle mi uğraşacağım? Mermi zaten çok yavaş gidiyor ya. Şunu öldürelim. Seni öldürelim. Ayak sesi var. Dur bir kaçma. Oyun bitecek zaten ya. Ya oyuna zaten sonradan soktu ya. Gerçi 3 kişi falan öldürmüştü. Ben oyuna girdiğimde de. Gene de sonradan yap yani oyuna soktu beni. Neyse zaten yani başta da soksa bir şey değişecek gibi gözükmüyordu. Ha başta soksa belki bir ikinci olabilir ama. Gerçi 17 killmiş ya. Başta soksa 5 kişi vurabilir miydi? Ya şahsen ben arbaleti beğendim. Güzel. Şey güzel. Neydi? İşte tek atması güzel. Yani ikinci silahın tek atması güzel zaten abi. Böyle pompalı kullanıyorsunuz, yakın menzil silahları kullanıyorsanız işinize yarayabilecek bir şey. Çünkü yakın menzil mesela pompalı kullanıyorsunuz, uzağa sıkmak zorunda kalıyorsunuz. Ve böyle bir durumda kaldığınız zaman pompalıyla sıkamadığınızdan dolayı ikinci silahınızı çıkartıyorsunuz. Arbalet sayesinde tutturabilirseniz uzağa rahat bir şekilde müdahale edebilirsiniz. Tabi aparat takmamız lazım. Zaten gelen bunun aparatları da biraz değişik düşük. Mekanizma var mesela. Burada düşmana yapışan el bombası mekanizması var. Aslında mühimmat kısmına girmiyor mu bunlar? Vurduktan sonra termit hasarı, vurduktan sonra gaz bombası. Tabi bunlar bayağı bir düşürüyor silahın gücünü mücünü. Ya da burada yay girişi var. Kirişi mi neymiş işte. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Mermi hızını falan ayarlarsanız çok çok daha işinize yarar. Çünkü mermi biraz uzağa zor gidiyor. Yani yavaş gidiyor. Yani gittiği zaman gene tek atıyor da. Adam o zamana kadar hareket edebilir. O yüzden dolayı ya daha iyi ayar yapmanız lazım ya da aparatlarla bunu desteklemeniz lazım. Benim hoşuma gitti. Bence alınmasına değer. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.